Bugünkü videomuzda yapayalnız kalan şahımıza bakalım. Yapayalnız şahın, bakın bu vezir, bu şah, bu siyah kale. Bu siyah üç tane piyon var ve güzel bir soru. Beyaz oynar ve kazanır burada. Ve hiç düşünülmeyen bir feda daha geliyor. Siz hiç feda yaptınız mı? Yapmadıysanız cevabı işte burada. Vezir çarpı G sekiz. Şimdi ise burada oyun mat alınırsa ee, siz de veziri alabileceğinizi düşünmeyin önce. Mat etmeye çalışın. Şah. Ve bu oyun mata dönüşecektir zaten. Kale çarpı F diye oyun mat olacak. En sonunda mata dönüşecektir bu oyun. Bugünkü videolarımızda bakın. Şimdi kale F'de kale D yedi. Bu da çift ünlem. Oynanırsa kale F yedi ve fil çarpı F yedi. Birazcık mat çıkıyor bu oyunda. Mata karşı bu oyun. Bak, bak, bak. Bu oyun burada mat olur. İşte çok güzel bir oyun. Yani kalenin iki yerde beklemesi, vezir, kale, diğer kale de buradaydı. Vezir de buradaydı. İşte en güzel konumlar arasında bulunan güzel bir konum. Beyaz burada kazanır vezir fedasıyla. En güzel konumlar arasında bulunan konum. Bu oyun ortası.